Hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz bunu yaparken bir yandan oynasın. Ee, nerede kalmıştık? Oteli yaptık. Ben siz var mıydınız yok muydunuz bilmiyorum. Üçüncü katı çıktım. Bilmiyorum videoyu çektim mi? Üçüncü katında şöyle bir hazırlığını yaptım. Burayı şuradan merdiven çıktım gördüğünüz gibi. Burayı nargile... Aa kafe... Kalenin üstü gözüküyor lan. Dur bakayım. Aynen. Burayı nargile kafe yapacağım. Burayı. Aslında duvarları yanlış koymuşum ya. Aman. Şundan koyacaktım ben. Şu muydu? Bu muydu? Silsen oğlum şunu. Buydu galiba. Aynen. Bundan koyacaktım. Neyse koyarız. Para bol. Şimdi ne yaptık? Masa sıkıntımız var. Bezelye gel. Et lazım. Ne? yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Kaç para ödedim ben ona? Hiç bakmadım. Oha bin dört yüz falan istiyor. Kim bilir kaç para ödedim. Dur bakayım. Müzisyen, inşa, ahşap, yağ dolum, maceralar sekiz yüz kırk beş. Bak otelden iki yüz doksan geliyor. Niye? Çünkü burada üç tane oda var. Hem de bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız. Evet. Şurayı lüks yapacağım. beş yıldız olacak burası. Buraya da artık bir yıldız bir tane yeter. üç yıldız yaparız full. Çünkü fiyatı güzel. Şuraya bir tane tek kişilik beş yıldız yapacağım. Tek kişilik beş yıldız vardı değil mi? Aynen var. Tek kişilik beş yıldız yapacağım. Şuraya da iki kişilik. beş yıldıza ne istiyor? Tüm yataklar beş yıldız ve daha fazla. Tüm gardıroplar beş yıldız. Şömine, küvet ve dört yıldız için gereken tüm şeyler. İki pencere olması lazımmış. Buraya iki pencereyi nasıl koyacağız ki? Şöyle yaparız anca. Neyse öyle yani. Bir yandan da araştırma gidiyor. Büyük otel mobilyaları. Şu küvet bu bana lazım. Bize şey lazım o zaman. Etkinlik lazım. seksen kişi yok mu lan? İlla bunu mu yapacağız? Şu yüz seksen kişiliği de açtım bu arada. Aa bak üç bin oldu. Neyse bakalım. Para kastım biraz. E, eleman tuttum kendime. İşleri yürütsün diye. Gene kendim. Gene kendi kendimi tuttum. Şimdi otel burası. Bebeklerim çalışıyor burada. Bak kitap alıyor okuyor. Bak kitap alıyor okuyor maşallah. Maşallah hocam. Burada niye ki? Ha iki kapı var sandım, pencereymiş o. Burası da nargile kafe. Bütün camları şöyle yapacağım. Burayı yanlış yaptım. Şimdi şu günü bir bitirelim. Nargile kafeye başlayalım biz yavaş yavaş.
Ne oldu? Birisi level atladı. Aa bu arada elit garson falan var mı? Mona Lisa, elit barmen. Aslında elit barmen değil mi? Ama çok uzun sürer ya. Biz yapalım. Ne oldu kanka? Nuri Alço. Atla. Sen neycisin? Çorbacıymış ama sen bunu da yap. Mahmut abim üzülmüştür. Mahmut abim niye üzülmüş? Mahmut abim maşallah benden fazla kazanıyor. Bir yiyecek daha dört yıldız oldu. yüz doksan beş müşteriye hizmet ver. Tamam. üç yüz yirmide miydi? üç yüz yirmideydi. dört adet otel odası inşa et. Tamam. iki bin yedi yüz kazanmışız. iki bin beş yüz gitmiş. iki yüz T L. Tamam, bir tane daha otel odası inşa edelim. üç yıldız yapacağız. üç yıldız. beş yıldızlık çok şey ya şu an. Gerek yok beş yıldıza. Aa iki kişilik yatak yok değil mi? Yok bak buraya iki kişilik yapalım. Oğlum buranın kapısı yok lan. Aa. Hakikaten ben bunu <laughs> niye hiç düşünmedim. Buranın kapısı yok. O zaman ne yapalım? Bunu da bozmaya gerek yok. Şunu kır. Kanka kır şunu. Tamam. Burası böyle kocaman olacak. Burası şey koğuş olacak burası. Koğuş. Kardeşim burası koğuş. Burada iki kişi kalıyor. yirmi beş yirmi beş. Uyuyun. Kanka siz uyurken biraz tadilat çalışması yapacağım ama idare edersiniz artık. Şimdi buradan girdi. Burası koğuş. Döşe abicim bir yıldızlı yatakları. Şöyle iki tane boşluk koy. Şöyle. Bir de şöyle. Dön. Dön babacım. Şöyle. Tam iki, dört, beş. beş tane yeter. Gardırop. Size beş tane sandık. Ha bak bu senin. Bir saniye. O ne lan R F? Ha. Üst kata alt kata. Kanka bu böyle konmuyor mu? Konmuyor. Allah belanı versin. Bu senin olmasın. Bu senin olsun. Tamam mı? Bu senin olsun. Senin var zaten. Gene olmuyor. Tamam. Bu senin. Hmm. Bu da senin. Tamam mı? Gardırobı hallettik. Şimdi size ne koyacağız? Komodin. Küçük yazı masası. Bir tane yazı masası koyayım. Belki aranızdan bir tane adam akıllı adam, eleman çıkar. Tamam. Dekorasyon. Bir yıldız için her şey tamam. Dekorasyona gerek yok ya. Tamam yüz yirmi beş. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz yirmi beş tamam. Chart. Burası koğuş kardeşim. İsim yazamıyoruz mu buraya? Burası koğuş. Aslında şu sandıklar böyle çok çirkin oldu ya. Bir tane şöyle koy.
Bir tane de şöyle koy. Tamam. Senin sandığın şurada olsun. Tamam, sen de orada idare et. yüz yirmi beş. Sizin elli, doksan. Niye doksan? kırk beş, kırk beş. Tamam, üç yıldız. Burası tek yıldız koğuş. Ve sonra belki iki yıldız yaparız. Burası koğuş. Burası şey olacak. Ee, kral dairesi olacak. Akşam mı olmuş? Akşam olmuş. Şimdi üst kata geçelim. Onu yaptık değil mi? altmış bir adet bank. Peynir yirmi dört kez. Tamam, onlar kolay. Peynir. Oğlum peynir yok ki bende. elli beşmiş. Bende peki peynir kaç tane? Kanka. Sebze, jambon, çilek, peynir toplam elli tane varmış. Neyse koyalım bakalım. Şey bitene kadar. Ama gerçi ya bugün değilmiş. on iki bin. Tamam, şu, biz şu üçüncü katı geçelim. Şimdi kanka yık. Burası para ziyanı ama. Yık burayı. Şurayı yıkmaya gerek var mı? Aman yık. Neydi, şu muydu? Buydu değil mi? Aynen. Kardeşim burası nargile kafe. Dön şöyle. yetmişmiş lan bu. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam. Dördüncü kat yok zaten şu an. Şimdi. Kardeşim seviye köz getir. sekiz yüz mü? Oha. Bunun özelliği ne? Ağır masa, lüks masa, basit masa. Lüks masa iki kişilikmiş. E bunun rengi değişmiyor mu? Ama haksızlık bu. Neyse şuraya bir aile boyu nargile koyacağım. Aile boyu şey var mı? Koltuk var mı? Yok. Neyse bakacağız bir çaresine. Şöyle manzaraya karşı ama bu biraz şey oldu galiba. on kişilik. Bu kaç kişilik? iki kişilik. iki, dört. Nasıl yani? iki. Tam ışığı halledeceğiz. dört, altı, sekiz, on. Ve para bitti lan. Oha. Işık mı koyalım şimdi size? Dur. Işık. Kanka size de şato koyacağım bu arada. üç yüz. Bu mu? Şu olsun ya. Böyle. Tamam. Bir tane buraya. Oraya bir şey gelecek mi acaba? Neyse dur şimdilik bir tane yeter. Dekorasyona gerek yok. Masaya devam. Şimdi Burası böyle acaba nasıl yapsak lan? Ha, kırmızı olmaz bu arada. Siyah nasıl olur? Siyah da çok şey be. Beyaz. Tamam, beyaz olur. Beyaz her zaman güzel. Kaliteli mal. Tamam, boyayı tamamla. Ha, şimdi nasıl yapalım acaba? Kardeşim altınıza ayağınıza toz toprak değmesin. Bu da çok. Bu. Bu da olmaz. Oğlum yok mu şöyle adam akıllı bir şey ya? Boydan boya mı yapayım illa? Ha şöyle olur lan. Koy. Tamam. Hmm. Dur, halıyı en son koyarız. Masa. Şuraya bir tane şey koyalım. Yetim masası. Işıkla uğraşamayacağım. Tamam. Koltuk. Bir buraya, bir buraya. Tamam bu da. Size de küçük halı. Kanka size de küçük halı. Şu mu olsun? Yok, aynısından olsun ya. Aynısı hangisiydi lan? Bu muydu? Buydu. Bunun kırmızısı bu. Tamam. Size de bundan. Dur, üçüncü katta yangın söndürücü yok. Yangın söndürücü ne yapacaksın oğlum ya? Özel. Bu ne? Garson. Ha, buraya şey de yapacağız. Aslında önce onu yapalım lan, dur. O zaman kardeşim şuraya koydum bunu. Ha tamam, dört tane var zaten. Bir tane barmen alacağım. Dört tane eleman alacağım. Buraya fırça mı koyacağız? Ne dedi? Yangın söndürücü. Yangın söndürücü ne yapacaksın ya? Açık hava. Zaten nargile. Oğlum nargileyi söndürmeye çalışmazsınız değil mi lan? Şöyle iki başa mı koysak? Yok, şöyle koyalım. Bir de merdiveni buraya koyalım. Çok şey yapmasın, anladın mı? Tamam. He. Mona Lisa falan. Bunlar şey zaten. Tamam. Heh, boya. Kanka beyaz. Burası komple beyaz. Tamam, boyayı tamamla. Ne eksik başka? Şimdi garson falan eksik. İşe al. Bir tane barmen. İki kat daha az deneyim. Aynı anda sekiz içecek. Üç buçuk daha fazla müşteri. Abi ee, ne yapalım? Altı içecek taşıyormuş. Seni alalım ya. Tamam. Sen sadece ikinci kata bakacaksın kanka. Kat üç. Kat üçe bakacaksın sadece. Şimdi garson alacağız. Bunlar ne lan? Ha bunlar şey. Siz niye üzülüyorsunuz gene kanka? Kıyamam size. Sen gel. Dur, çok oldu. Sen gel. Tamam. Başka var mı üzülen? Kimse üzülmesin kardeşim. Sen zaten fullsün. Yüzde yüz. Şimdi dur. Ee, size isim vereyim.
İsmi Türkçe olanlar birinci katta. Birinci kat Türk. Nargile kafeye Olga Molga koyacağım böyle gelen delikanlı abilerimiz. Sen söyle. Ee, zihni açılsın. Aklı gönlü açılsın. Senin adın neydi ki lan? Löven. Kanka senin adın Tuğba. Tuğba. Tamam. Devam et. Tamera. Tamera diye isim olmaz. Senin adın da Tuğçe. Nasıl, nasıl yaratıcılık ya maşallah. Mehtap, Olga. Olga kim oğlum? Olga değil. Oya. Oya, Mehtap, Tuğçe, Mariane. Meh-, Mehtap var mıydı lan bizde? Vardı. Benim bebeğim Mehtap'tı. Mukaddes. Bismillah. Mukaddes ne? T K'da bakıyormuş sadece. Otaya da bak oğlum. Otaya niye bakmıyorsun? Tamam. Tuğba, Çat, Çut, tamam. Kaç tane alabiliyoruz garson? Dur bakayım. Dört tane. Dört tane garson rica edeceğim. Her yiyecek için beş dolar bahşiş alıyormuş. Aa, buraya mutfak da lazım. E tabi. Aynı anda sekiz içecek taşıyabilir. Sen bahşiş al. Şimdilik iki kişi yeter. Bak geldi hemen. Temizlikten etkilenmez. Seviye sekiz hepsi. Servis edilen her içecek için bir dolar bahşiş. sekiz içecek taşıyabilirmiş. Tamam. Tuğba, Mehtap, Oya, Boya, Cart, Curt. Ha, kat üç. Kanka bir ile ikiye bakmayacaksınız. Sadece üçe bakacaksınız, tamam mı? T kat yok zaten üçte. Temizlik, içecek, yiyecek hepsi sizde. Tamam mı? Ne oldu? altmış bir adet banka sahip olun. Ha, sekiz yüz daha geldi. Biz bu arada kaç harcadık? on altı bin, on altı bin harcadık. Mutfak yapalım mı yavaş yavaş? Mutfak da yapalım. Ama ikinci mutfak hazır mı? Mutfak. He. Tezgah tamam, mutfak açık. Dur kanka dur, sakin ol. Buranın mutfağını çok büyük yapmaya gerek var mı? Şöyle mi yapalım? Ama çıkamazlar. Böyle yapalım. Tamam, buradan çıkıyorlar ya. Kapı. Kapı şuradan. Ya da şuradan mı koysaydık ya? Aman üf. Kanka siz... Ya ben gene yanlış yaptım değil mi? Bir tanesi kalsın diyecektim de. Bir tane pencere koy şuraya. Hava alsınlar. Tamam. Şimdi mutfak. Tezgah koy. Dur, aşçı nerede? Aşçı burada. Aşçı buradaysa kapı da buradadır. O zaman böyle tamam. Dur kanka sakin ol, koyacağım.
Sen buraya. İki tane kasa. Kasalar gene alttaki gibi şöyle. yüz bir şey değil. Başka bir şey zaten koyamıyorum. O yüzden şimdi aşçı alacağım. Aşçı. Kanka servis edilen her tatlı, her yemek bir şey taşırken yürüme hızı düşmüyor. Baş sıkıntı değil ya. Yürüme hızı düşmesin mi acaba? Tatlılar için beceri sekiz. beş, sekiz, on. He, gel sen gel. Kanka sen sadece üçüncü kata bakacaksın, tamam mı? Aşçısın sen. Sen sadece üçüncü kata bakacaksın. Gel abicim, gel dükkana. Tamam, başlayalım mı? Size sadece su olmaz. Bira koy. Doldur. Şimdi dur yavaş yavaş. Ertesi güne başla bakayım. Eksi bin altı yüzle. <laughs> Bu sayıya erişin günlük iki yüz kırk bir. Ona erişiriz ya, sıkıntı yok. Buradan değiştirebiliyoruz mu fiyatları? Bak <laughs> anında eriştim. Tamam, şimdi bokunu çıkarmayalım. O kadar masam yok. Tamam. Benim kaç masam oldu şimdi? Toplam yüz yirmi altı koltuk. O zaman bunu da karşılayabileceğim. Tamam, bunun da ödülünü alabileceğim artık. Şunun alamıyorum. yüz seksen kişi istiyor hala. Onu o yüzden yapmayacağım. Tuğçe'cim bebeğim atla. Sen neresin? Sen... Otaya da bakın oğlum ya. Otaya niye bakmıyorsunuz? Taşırken hızın düşmesin. Tamam mı? Taşırken çok yavaş kalıyorsun. Elmalı turta da üç yıldız oldu. Güzel. Ama çok hızlı para kasıyoruz baksanıza. Daha bismillah. Bin kastık. Birinci kat nasıl? Birinci kat dolu. Üçüncü kata gelen var mı? Var. Olmaz mı be? Yüzde bir şansla geliyormuş. Dur bakayım bugün gelecek mi hiç? Bir tane altın gelmiş, bir tane nadir gelmiş. Bakalım kraliyet gelecek mi? Kraliyet iki tane gelmişti. Nasıl keyifler nasıl? Maşallah. Sohbet muhabbet. Bak masa beyaz, örtü beyaz, bir şey dökerseniz yani olacaklara karışmam. Nasıl ama maşallah. Şu böyle abi böyle nargile kafe. O ne lan? Bu niye yanıyor? Aman. Böyle nargile kafe olmaz. Şu duvarları bir değiştir. İçeriden değiştirebiliyoruz mu? Tamam, içeriden değiştirdik. Dışarıdan da değiştir. Tamam, onlar zaten şey. İçeriden içerisi nasıl olsun? Düz mü? Taş mı? Yo. İçerisi de böyle olsun. Nasıl yılan? Değiş abi. Lan onu da değiştirdim yanlışlıkla, dur. Tamam. Şimdi üstü taş olmaz.
Böyle mi olsun? Tamam. Siz de böyle olun. Ha, e bu niye böyle oldu? Aman. Tamam. Dön geri. Bu kadar mı uzuyorsun? Tamam. Tamam. on numara beş yıldız. Halısı da güzel. Buranın halısı da güzel. Bu eski kademe. Bu olsun. Maşallah kalite akıyor. Et bana şimdilik lazım değil ya. Ne lazım? Bu neydi bunun adı lan? Bezelye. Bezelye lazım. Abicim bezelyeye gidebiliyorsunuz mu? beş yüz doksan gidebiliyorsunuz. altmış seksen. Şimdi kaç oldu? yirmi dört ile otuz. Bayağı iyi lan. iki yüz kırk istiyor bak. Hepsini yapacağız. Birisi level atladı. Ha şeymiş bu. Hız. Ne fark eder bilmiyorum da hızlan. Otel acaba ne alemde? iki yüz doksan. Otel iki yüz doksan. Tamam, halledeceğiz. Yarın nasıl bayağı para gelecek şundan. Buradan altmış dört kaldı. Bunu yapayım. Ardından hemen yangın söndürücüleri yaparız da yangın söndürücülerden ziyade şuna geçeyim. Şunu doldurayım. Çünkü bu şömine ızgarası üçüncü kat için lazım. Adam nargilenin yanında bir et falan ister. üç bin kasmışım. iki bin beş yüz gitmiş. Devam. Bu kademede biraz hızlı gitmemiz lazım. Hırsızlara karşı en az bir defa savunma yap. Etkinlik düzenleyerek yüz elli nadir müşteriye hizmet ver. yüz yirmi kişilik yerimiz var değil mi? yüz yirmi altı. Tamam. Güzel. Ha dün ne oldu bakayım? üç bin kazandık. yediye beş gelmiş. Kızgın müşteri altı tane. Bara koydu falan filan. Boş ver. Bunlar, bunlar olabilen şeyler. Bunlara çok kafa takmayın. Ha. Otelden iki yüz doksan gelmiş. Bak dört yüz on beş. Üçüncü kişiye de yerleşmişler. yüz on yedi. Hadi üç kişi daha. Tamam güzel. üç bin de böyle geldi. Bu üç binle üçüncü kata bir masa daha atacağız. Üçüncü katı komple şu şekilde yaptıktan sonra birinci kata geçeceğim. Bu arada prestijimiz de sekiz bin beş yüz olmuş. Artık bunu da yapabiliyoruz. Tarif geldikten sonra. Bundan sonra üç tane kaldı. Artık önemli olan kısımları hallettik. iki yüz yirmi beş kişiyi zaten karşılayamam. yüz sekseni de karşılayamıyorum. O yüzden şu an acelesi yok. Şu an tek tasam şunları e, şey yapmak, devam ettirmek. Hmm. Tuvaletlere gerek var mı ya? Tuvalet bir tane koymak lazım. Abla ne yapıyorsunuz lan burada? Ha bekliyor bir de. Şunu yapabiliriz. Sınırsız bar. Sınırsız bar mı?
Bunu da üçüncü kata koyarız. yüz yirmi dur. Şunu takip etmem lazım. Bunu kaçırmamam lazım. Hemen buna geçeceğim. Bir kraliyet lazım buna ya. Neyse o da gelir inşallah. Birisi level atladı ama şu an önemli değil. Hadi elli. kırk. Haydi hızlı hızlı. Bu arada beş buçuk olduk bile. yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi beş. Haydi. altı olduk. Çok güzel para kazanmaya başladık artık. Yavaş yavaş han oturdu. Meyhane. Döner meyhane. Hemen buna. dört, üç, iki, bir. Anında. Baksana baba baba tı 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 tı. Maşallah. Ertesi gün mü? Aa, yedi sekiz yüz kasmışız lan. Dur. Üçüncü kata birkaç masa daha atacağım. Toplayın abi masaları. Ah koğuşa abi. Hepsi kadın mı lan bunların? Oğlum sen daha <laughs> dört tane kadın yanında ne yapıyorsun? Neyse önemli değil. Konumuz o değil. Feridun abim level atlamış. Feridun abi sen müşteri çekermişsin. Hızlan abi. Dur sende bir işim yok. Masa koyacağım. Bir üçlü daha atayım şuraya. bin beş yüz. Şöyle mi koyacağız? Aynen. Bir tane şöyle. Halı. Halı buradaydı. Tamam güzel. Boya. Dur lan sakin ol. Beyaz. Beyaz. Boyasana lan. Boyasana çocuğum. Niye boyamıyorsun? Halıda diye mi boyamıyor acaba? He. Halıyı boyamanın bir anlamı yok zaten ya. Boyayı tamamla. Para yetiyor mu? Bir masa daha atayım. Masaya yetiyor da şeye yetmiyor. Tamam devam. Bir masa daha koyduk. Lan bun-, bunlar geçemez ki buradan, dur. Bunlara geçmeye yer kalması lazım. Halı. Heh. Halının rengini değiştirebiliyoruz mu? Yok, bu rengi değişmeyen halılardan. Rengi değişen halı var mı? Yok. O zaman niye koydun? Ama dekorasyonda da halı vardı sanki. Yokmuş. Bu kim oğlum? Tamam o öyle, bu böyle. Tamam. Ne oldu? Ver. Onu da ver. Şehir pazarlarına ver. Hindistan cevizi. Bana şu an acil ne lazım? Acil hiçbir şey lazım değil. Oturun. Bu arada bunu yapıyoruz. Bir tane acaba kraliyet geldi mi dün? Yok. Dün zaten şeydi. Tamam.
Elim boşluğa çarptı, pardon. Ne yapalım? Aa, bir tane ha, altınmış lan o. Ama gerçi kraliyet gelse gözükür. Simgeleri birazdan büyük yapsam. Büyümüyor ki o. Şunu da elli yap. Gözüm aydamıyor. Üçüncü kat ne alemde? Üçüncü kata da geliyorlar. Güzel. Kardeşim bundan sonra hayırlı olsun. Bak kaleye geçtik. Bir kat daha çıkacağım buna. O kat ne zaman? O kata daha var. Altı tane kraliyet istiyor o kat. O kat biraz nanay. Daha bir kraliyet şuraya lazım. Altı da buraya. Marangozluk o kadar önemli değil ya. Acaba dördüncü katı ne yapsak? Burada üç kapson mu var lan? Kim? Madeline. Oku babacım. Maşallah şuraya, şu güzelliğe bak ya. Bu arada hani övünmek gibi olmasın ama günde de iyi para kazıyoruz. Bak otelden sadece dört yüz geliyor. Bu oteli yükselteceğiz. Dur lan, çok gittim. Üçüncü kata nasıl çıkıyorsunuz lan? Heh, tamam. Buradan ikiye, buradan üçe. Aynen. Yiyen gidiyor. ikiye iki gelmiş. Sen bittin mi? Dur, bittiysen şunu harca. Sonuçta şey lazım. Prestij lazım. dokuz buçuk olmuş prestij. Abi ben o zaman sadece burayı şunlarla döşesem prestiji karşılıyorum. Neyse gene de büyük konuşmayalım. Halledeceğiz. Tamam, iki buçuk K kastık. O da giderlerle falan üç iki yüz. Şimdi bize ne lazım? Dur sakin ol. Şunu yapıyorduk ama bu o kadar önemli değil ya. yedi yüz on bir. iki yüz yirmi üç kişi geliyormuş günlük. Görevlerde ne var? Tamam, artık bir dahaki bölümde olayın akışına göre bir şeyler yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.